Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizi tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerde anında ve ilk haber olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Ve arkadaşlar. Hoşça kalın.